Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle işçi problemlerini işleyeceğiz. Önce bir iki basit kuralı var işçi problemlerinin, onu göstermek istiyorum. Bir M işçisi A günde, N işçisi ise B günde bir işi yapıyor. Aynı işi M ile N birlikte kaç günde yapabilir şeklinde açıklama olduğunda bakın M işçisi A günde yapıyorsa bir günde bir bölü A'sını yapıyor. N işçisi B günde yapıyorsa bir günde bir bölü B'sini yapıyor işin. E, ikisi birlikte bir bölü A artı bir bölü B eşittir bir bölü X diyoruz. İkisinin birlikte yaptıkları gün sayısına X dersek X eşittir A artı A B bölü A artı B şeklinde hani paydaları eşitleyip toplama şeklinde gösteriyoruz. Bu bizim birinci kuralımız. Demek ki işçi kaç günde yapıyorsa bir gündesini hesaplayacağız. İşte öteki işçi kaç günde yapıyorsa yine onun da bir günde yaptığı işi hesaplayıp ikisinin bir günde yaptıkları işleri toplayarak payda eşitleyeceğiz tabii ki rasyonel sayı olduğu için. Bir işi M N P işçileri sırasıyla A B C günde yapmakta. Üçü birlikte T gün çalıştıktan sonra P işçisi işi bırakıyormuş. Kalan işi M ve N işçileri X günde tamamlıyor. Bu durumda bu tarz problemlerde kuracağımız formül üçünün bir arada çalıştıkları gün hepsinin bir günde yaptıkları iş bir bölü A, bir bölü B, bir bölü C. Üçü birlikte T gün çalıştığına göre bu toplamı T ile çarpıyoruz. Artı diyoruz, ayrılan işçiyi çıkarıyoruz. Geriye kalan çalışan işçiler A ile B'ydi. Onların yine bir günde yaptıkları iş ve ikisi birlikte işi tamamladıkları gün sayısına X diyoruz ve işin tamamını bir günde bitiriyorlar şeklinde düşünerek bu toplamı bire eşitleyerek böyle bir formül kullanıyoruz. Ve problemlerde biraz daha iyi anlayacağız ama formülleşmiş hali bir işi, bir işçi belli bir işi yirmi günde, başka bir işçi de e, aynı işi otuz günde bitiriyor. E, iki işçi birlikte bu işi kaç günde bitirir diyor. Şimdi yine ikisinin bir günde yaptıkları işi hesaplayacağız. Birinci işçi yirmi günde yapıyorsa bir günde, bir günde, dur kalemimizi de biraz kalınlaştıralım. bir bölü yirmisini yapar. İkinci işçi de o işin bir bölü otuzunu tamamlar. İkisi birlikte diyor. İkisi, ikisi x günde yapsın. İkisi işi x günde tamamlasın. O zaman bir bölü yirmi ile bir bölü otuzu toplayıp bir bölü x'e ikisinin birlikte tamamladıkları güne eşitliyoruz. Buradan x'i bulmaya çalışacağız. yirmi ve otuz altmışta en küçük ekokları biliyorsunuz altmış. Buraya üç, buraya iki yazdık. üç artı iki bölü altmış eşittir bir bölü x'ten beş bölü altmış eşittir bir bölü x. Buradan x eşittir altmış bölü beşten x eşittir on iki gün olarak yazıyoruz. Birinci sorumuz buydu. E, gayet kolay, gördüğünüz gibi ikisini de bir günde yaptıkları işleri yazıp ikisini topladık ve ikisinin tamamını x günde bitirdiğini düşünerek bir günde bir bölü x'i mantığıyla giderek eşitledik. Evet, bir işi bir işçi on günde, başka bir işçi de aynı işi on beş günde bitiriyor. İki işçi aynı işi birlikte kaç günde bitirir? Yine aynı mantıkla gidiyoruz gençler. Soru mantığımız aynı. Bir işi bir işçi on günde bitiriyorsa bir günde bir bölü onunu yapar. Başka bir işçi aynı işi on beş günde bitiriyorsa bir günde bir bölü on beşini yapar. İki işçi e, aynı işi birlikte kaç günde bitirir? Soru mantığı tamamen aynı. bir bölü on artı bir bölü on beş. İkisi birlikte x günde bitirirse bir bölü x diyeceğiz. Payda eşitleyeceğiz. Ekokları otuzdur biliyorsunuz. Buraya üç, buraya iki diyorum. üç artı iki bölü ortak paydamız otuz eşittir bir bölü x. beş bölü otuz eşittir bir bölü x'ten x eşittir otuz bölü beşten altı gün olarak ikisi birlikte altı günde bitiriyorlarmış gençler işi. Mantığı kolay farkındaysanız. Tabii ki gitgide zorlaşacak. Bunlar alıştırma sorularımız, biraz kolay sorularımız ama geçmiş yıllarda çıkmış sorularımız. Çok eski tarihlerde çıkmış sorularımız sonuçta. Beşinci sorumuzu açalım bakalım. Ahmet bir işi x günde, Mehmet ise aynı işi x bölü iki günde bitiriyor. Ahmet ve Mehmet birlikte bu işi dört günde bitiriyorsa Mehmet tek başına kaç günde bitirir? Şimdi gençler bakın, mantık yine aynı, değişen bir şey yok. Ahmet bir günde bir bölü x'ini yapar. Mehmet de bir günde bir günde bir bölü, evet x bölü iki demiş, x bölü x'ini yapar ya da iki bölü x değil mi? Birinci kesri aynı yaz, ikinci kesri te-, ters çevir çarp olursa bu şekilde elde ediyoruz. İkisi birlikte de dört günde bitiriyormuş. Tamamını dört günde bitiriyorlarsa bir günde bir bölü dördünü bitirirler. Şimdi yine toplama işlemimizi yapıyoruz. Ahmet bir bölü x artı Mehmet iki bölü x eşittir bir bölü dört. Toplarsak üç bölü x eşittir bir bölü dörtten x eşittir, e, içler dışlar yaparsanız on iki olarak buluyoruz. X'i on iki bulduk ama on iki gün. Bizden kimi istiyor sorumuza bakalım. Mehmet tek başına kaç günde bitirir? Mehmet x bölü iki idi biliyorsunuz. Mehmet x bölü iki demişti. X yerine on iki yazarsam on iki bölü ikiden altı günde bitirir. Ahmet tek başına on iki günde, Mehmet de tek başına altı günde bitiriyor ama ikisi beraber çalışırlarsa aynı işi dört günde bitiriyorlar. Sorumuzun mantığı buymuş.
Yine bu da çok eski yıllarda çıkmış bir sınav sorusu. Zaten hep sınav sorularından çözmeye çalışıyorum. Ee, rakamlar değişiyor. üç aşağı beş yukarı e, hemen hemen bu tarz sorulardan aynı problemi tutuyorlar, bir şeklin içine yerleştiriyorlar. Bir şekil koyuyorlar. Şekil üzerinde ya da grafik üzerinde gösteriyorlar ama kalıp değişmiyor. Ya da işçi problemimin problemlerinin çözüm mantığı değişmiyor diyelim. Bir işi Ahmet yirmi dört günde, Mehmet otuz iki günde yapmaktadır. İkisi birlikte sekiz gün çalıştıktan sonra Ahmet işten ayrılıyor. Kalan işi Mehmet kaç günde yapıyor? İkinci özelliğimiz, hani açıklama diye gösterdiğimiz e, o uzun formüle benzeterek çözmemiz gereken bir soru. Yine Ahmet işin bir günde bir bölü yirmi dördünü yapıyor. Mehmet de işin bir günde bir bölü otuz ikisini yapıyor ve ikisi birlikte kaç gün çalışıyorlarmış? sekiz gün çalıştıktan sonra Ahmet işten ayrılıyor. Kalan işi Mehmet kaç günde yapar bilmiyorum. X günde yapsın. Mehmet de bir bölü otuz ikiye denk geliyordu bir günde yaptığı iş ve işin tamamını bir olarak kabul ediyoruz. Formülümüz bu olacak yani ikisi birlikte sekiz gün çalışmış. Sonra Ahmet gitmiş, Mehmet x gün çalışarak işi tamamlamış. İşi tamamlama olayı bir. Bu işlemi yapacağız. Şöyle sekize dağıtalım önce. sekiz bölü yirmi dört, sekiz bölü otuz iki artı x bölü otuz iki eşittir bir. Sadeleştirirsek şöyle buradan şuradan da bir bölü üç, bir bölü dört, x bölü otuz iki eşittir bir. Burada yine ne yapabilirim gençler? Şurada payda eşitlersem dört kaç yapıyor? Şöyle devam edeyim. yedi bölü dört kere üç on iki artı x bölü otuz iki eşittir bir. X bölü otuz ikiyi yalnız bırakıyorum. bir eksi yedi bölü on iki. Payda eşitleyelim. Şuraya bir dedik. on iki ile şurayı da bir ile eşitlersek x bölü otuz iki eşittir. on ikiden yedi çıktı. beş mi kaldı? beş bölü on iki. Şimdi buradan şöyle içler dışlar yapalım gençler. Herkesi kendi karşısından çarparak sonra x'i yalnız bırakacağım. on iki x eşittir beş çarpı otuz iki. E, x'i yalnız bırakıyorum. Her tarafı on ikiye bölüyorum. beş çarpı otuz iki bölü on iki. Sadeleştirelim. E, kaça bölelim? dörde böldük. dört kere sekiz otuz iki idi sekiz. dörde böldük ve cevabımız kırk bölü üç olarak bulunacak. Mehmet kaç günde yapar? kırk bölü üç günde yaparmış. Rasyonel çıktı cevap. Zaten seçeneklerde de rasyoneller var, görüyorsunuz. Ne yaptık? Ahmet işi yirmi dört günde yapıyorsa bir günde bir bölü yirmi dördünü. Mehmet otuz iki günde yapıyorsa bir günde bir bölü otuz ikisini. İkisi birlikte sekiz gün çalışmışlar. İkisinin toplamını sekiz ile çarptım. Sonra gençler ne yaptık? Ee, Ahmet işten ayrılıyormuş. bir bölü yirmi dört işten ayrılıyor. Geriye bir bölü otuz iki hızıyla çalışan Mehmet kalıyor. Mehmet de x gün çalışarak işi tamamlıyor.
İşin tamamına bir diyoruz. Bundan sonrası tamamen rasyonel sayılarda toplama, iş çıkarma işlemleri. sekizi dağıttık, sadeleştirdik, tekrar paydaları eşitleyip topladık. yedi bölü on ikiyi birin yanına gönderdik. Aşağıdan devam ediyoruz. Devam ettiğimiz yerde bakın rasyonel sayılarda çıkarma yaptık. Sonra içler dışlar yaptık. Sonra her tarafı ikiye, şey on ikiye böldük. Sadeleştirdik. kırk bölü üç olarak buluyoruz. Bir sonraki örneğimiz. Şimdiki örneğimizde Hasan ile Oya bir işi birlikte çalışarak otuz günde yapıyorlar. Birlikte işe başlayıp on gün çalıştıktan sonra Hasan işi bırakıyor. Oya altmış gün daha çalışarak işini tamam, tamamlıyor. Bu işin tümünü Oya tek başına kaç günde yapar? Bakalım. Ee, ikisi beraber on gün çalışıyorlar gençler. İkisi beraber on gün çalışıyorsa e, geriye yirmi günlük iş kalıyor değil mi? otuz günün, evet yirmi günlük iş kalıyor. Ve yirmi günlük işi Oya tek başına altmış günde yapıyormuş. Oya altmış gün demiş soru bize. altmış günde yapıyor. E, beraber yaptıkları on günü düşünüyorum. on günlük işi, ortak işi x günde yapsın. Orantı kuruyorum. E, ortak iş gün sayısı azaldığına göre Oya'nın da tek başına yapacağı iş sayısı azalacak. Yani doğru orantı kuruyorum. D O diyeyim şuraya, doğru orantı. Doğru orantıda biliyorsunuz çapraz çarpma işlemi yapıyordu. yirmi çarpı x on çarpı altmıştan x eşittir on çarpı altmış bölü yirmiden şöyle üç kere ondan otuz gün. Yani Oya yirmi günlük işi altmış günde yapıyorsa, birlikte yaptıkları yirmi günlük işi tek başına altmış günde yapıyorsa, birlikte yaptıkları on günlük işi tek başına otuz günde yapar. Bizden Oya tek başına bu işin tamamını kaç günde yapar diyor. Zaten altmış vardı, otuzu da bulduk. altmış ile otuzu toplarsak doksan olarak evet cevabımızı buluyoruz. Bu da kolay bir soruymuş. Yine sınavda sorulmuş fi tarihinde, çok eskilerden değil mi? Şimdi bir işi Ali ile Veli beraber dokuz günde yapabilmektedir. Ali iki gün, Veli üç gün çalışırsa işin bir bölü dördü bitiyor. Buna göre aynı işi tek başına Ali kaç günde yapar? Ali ile Veli'yi düşünüyoruz. Bilmiyorum. Ali'ye x diyorum. Beraber dokuz günde yapıyorlarmış. Her ikisini de bir günde yaptıkları işleri bir bölü x artı bir bölü y. İkisi beraber dokuz günde bitiriyorsa bir günde bir bölü dokuzunu yaparlar şeklinde düşünüyorum. Devam ettik. Ali iki gün, Veli üç gün çalışırsa. Ali iki gün, Veli üç gün çalışırsa Ali'nin bir günde yaptığı işi iki ile çarpıyorum. Veli'nin bir günde yaptığı işi de üç ile çarpıyorum. Dörtte biri bitiyormuş. Yani işin bir bölü dördü bitiyormuş. Bunu ortak yok etme metoduyla çözmeye çalışacağım. E, Ali'yi istiyor bizden. İlk başta ne yapalım? Bir tanesini yok edelim. Hmm, şunu mesela renkli kalem alayım. Eksi iki ile çarpıyorum. Şöyle eksi iki bölü x artı eksi iki bölü taraf tarafa topluyorum. Şunlar birbirini götürdü. üç bölü y'den iki bölü y çıktı.
bir bölü y kaldı. Eksi iki bölü dokuz artı bir bölü dört. Payda eşitleyeceğiz. otuz altıda birleşirler. Buraya dört, buraya dokuz yazarsak eksi sekiz artı dokuz bölü otuz altıdan bir bölü otuz altı bulduk. Yani bir bölü y bir bölü otuz altı ise y eşittir otuz altı olarak bulduk. Şimdi herhangi bir denklemde y yerine otuz altı yazarak x'i hesaplayacağız. bir bölü x artı y yerine otuz altı yazıyorum. bir bölü otuz altı eşittir bir bölü dokuz. bir bölü x eşittir bir bölü dokuz eksi bir bölü otuz altı. Hemen payda eşitleyelim. Şuraya dört, şuraya bir yazdık. dört eksi bir bölü otuz altıdan üç bölü otuz altı sadeleştirin. bir bölü on iki, her ikisi de üçe bölünür. Yani buradan bir bölü x eşittir bir bölü on ikiden x eşittir on iki olarak istenen cevabı buluyoruz. Çünkü Ali'ye x demiştik. Şurada görüyorsunuz. Ne yaptık? Ali'nin e, kaç günde işi tamamlayacağını bilmiyorum tek başına. X dedim. Veli'ye de kaç günde tamamlayacağını bilmiyoruz tek başına. Y dedik. İkisinin bir günde çalışma hızları bir bölü x, bir bölü y. İkisi dokuz günde tamamlıyorsa bir günde bir bölü dokuz. Bu birinci denklemimiz. Sonra Ali iki gün, Veli üç gün çalışmış. bir bölü x iki ile çalıştım. Çarptık. bir bölü y'yi üç ile çarp. İşin bir bölü dördü bitiyormuş. bir bölü dörde eşitledik. Yok etme metodu yaptık. X'leri yok ettik ki y'leri yok etsek direkt x'i bulurduk. Daha kısa çözebilirdik. Evet, x'leri yok ettik. üç y'den iki, şey üç bölü y'den iki bölü y çıktı. bir bölü y kaldı. Şunları da topladık. Zıt işaretliler. Önce paydaları eşitledik. dokuzdan sekiz çıktı. bir kaldı. Y'yi otuz altı bulduk. Birinci denklemde bir bölü x, y yerine otuz altı yazdık. bir bölü otuz altı eşittir bir bölü dokuz. bir bölü otuz altıyı karşıya gönderdik. Payda eşitledik. Çıkardık. Sadeleştirdik ve x'i on iki olarak bulduk. Bir işin bir bölü üçünü yalnız başına beş günde, Hakan ise yarısını yalnız başına beş günde yapıyor. İkisi beraber bu işi kaç günde yapar? Şöyle yapalım. bir bölü üçünü beş günde yapıyormuş. bir bölü üçü beş gün ise tamamı, tamamı diyelim. Hı. üç kere beşten on beş günde yapar değil mi? Hakan'a geldik şimdi. Hakan yarısını beş günde yapıyormuş. Yarısını bir bölü iki ile gösteriyoruz biliyorsunuz. bir bölü ikisini beş günde yaparsa tamamı, yarısı beş ise tamamı iki kere beşten on gün olur değil mi? İkisi beraber bu işi kaç günde bitirir? İkisine x diyoruz. İkisi x günde bitirsin. Bir günde yaptıkları hızlara bakacağım. Tamamını on beş günde yaparsa Ali bir günde bir bölü on beşini yapar. Hakan tamamını on günde yapıyorsa bir günde bir bölü onunu yapar. İkisi birlikte x günde bitiriyorsa bir günde bir bölü x'ini yaparlar. Payda eşitliyoruz. Yine otuzda birleşir. iki artı üç bölü otuz eşittir bir bölü x. beş bölü otuz eşittir bir bölü x. Sadeleştirirseniz bir bölü altı eşittir bir bölü x'ten x eşittir altı gün olarak buluyoruz. E, cevabımız altı olacakmış. Yine aslına baktığınızda basit bir soru. Soruları evirip çevirip gibi.